Hadi gidelim. Lan Fury Ersin Yekin var lan. <laughs> Çabuk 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 gel. <laughs> Oyundan sonra atarım. Ya gerçek Ersin Yekin ya. Baksana abi, gerçek Ersin Yekin. Elbiseni versene bana. Elbiseni ver baba. UC isteyeceğim abi diyeceğim, hiç UC'm olmadı. Bot basıyoruz beyler. Bak Ersin Yekin bana UC versin, ben de size vereceğim gençler. Bir trolleyelim bir dakika. Ha, Fury birini öldürdüm. Tamam onlar ya, onların ekibi beyler. Lan vurdular, koş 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 koş, vuruyorlar, koşun. Lan. İyi iyi, ölmedi ölmedi, tamam ölmedi. Öldü mü? Ölmedi, daha ölmedi. Tamam ölmediler ölmediler ölmediler, sakin. Instagram, Facebook, TikTok'ta 3 tane gönderimiz var. 3'er tane arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Farklı farklı yorumlarda farklı farklı 3'er arkadaşınızı etiketleyerek şansınızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da da bir tane son YouTube videomuz var. Ona da yorumu yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Her yerde çekilişleri canlı canlı YouTube'da yapacağız. Pazar günü Sevgililer Günü'nde saat 12'de canlı canlı çekilişi yapıp kim kazanırsa canlı canlı göndereceğiz arkadaşlar. Abi Facebook'tan 15 arkadaş etiketledim ama bende TikTok yok. Alacağım mı çekilişi abi? Olur olur. Sıkıntı değil. Başkan 11 hesaptan like attım. Bilgi atmosferi. Az önce gördüm baba, eline sağlık. Kaç like oldu? 60 like oldu arkadaşlar. Bir ses var burada.
Bir tane
Evet bot var beyler, gelin. Mahalleyi toplayın, chat gel. Bot basıyoruz beyler.
Abi sen var mı?
Bot değil abi bu. Ben yürüyüşünden anladım bot değil. Burada biri daha var ya. Başka var mı acaba? Tek kişi galiba ya.
Al bunu. Al bunu. Şunu da al. Hadi gidelim. Lan Fury Ersin Yekin var lan. <laughs> Çabuk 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 gel.
Beyler kurye kim var kurye?
Yo yo ghostlama yerim. Ne olursa.
Yani
Ghostlama yok beyler, bakmayın hiç.
gerçek mi o?
Ama oyun sonunda olmamız lazım, yoksa öldürürler yani. Oyun başında zıplamayın, boşuna öldürürler çünkü. Adam daha yeni <laughs> bandan çıktı zaten, bir daha ban yedirmeyin.
I got supplies.
TikTok linki yok zaten arkadaşlar. ErSaN KaRa YT yaz çıkar. Gelin sona kalalım o zaman, gelin. İnşallah ölmezler. Abi 100 like oldu kod. 99 like. 100 like olmadı. Oyundan sonra atarım. Yo ya, gerçek Ersin Yekin ya. Baksana abi, gerçek Ersin Yekin. Alan geldi gençler, gidiyoruz. 100 like oldu arkadaşlar. Oyun sonu vereceğim size. 3 tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz arkadaşlar. Bütün sosyal medya hesaplarımız ErSaN KaRa YT. Bütün sayfalardaki çekilişlere katılabilirsiniz gençler. Bütün sayfadaki çekilişlere katılabilirsiniz. Bakın ölürlerse full rush yapalım. Ölmezlerse de oyun sonuna kalalım. Bir UC isteyeyim ne diyecek? Beyler hiçbir şey demeyin. <laughs> Ersin gelirse UC isteyeyim ne diyecek? Vallahi UC isteyeceğim, durun beyler. Şu elbiseni versene bana şey. Ayıp, elbiseni versene bana. Elbiseni ver baba. Tamam. Tamam.
He, kendim şey fakir tanıtacak alacak.
Tamam. UC isteyeceğim abi diyeceğim, hiç UC'm olmadı. Hiç Royal Pass'ım olmadı diyeceğim. Eğer vallahi gençler 660 UC Ersin Yekin karşılaşırsak inşallah nasip olursa UC isteyeceğim. Verirse var ya gençler size çekiliş, çekiliş değil abi. Ne yapayım, nasıl istiyorsanız öyle vereceğim. Abi vallahi diyorum bak, Ersin Yekin bana UC versin, ben de size vereceğim gençler. Nazlı Gören 14 tane çekilişimiz var. Pazar günü 14 tane çekilişimize katıl. Sevgililer gününde canlı canlı çekeceğiz. Canlı canlı 14 tane Royal Pass'ı göndereceğiz arkadaşlar size. Birini daha öldürdü.
Ya gördünüz mü oğlum adam.
Bak leşleri de ona sarıyorlar. Leşleri ona sarıyorlar. Tamam o ya. Yüklük değiştirsek
Ben Fury'nin full hesabına bak, sonra 400 takası.
abi diğer yüklükler de daha dolu ki. Diğer yüklükler daha dolu abi. 100 ripi var. Ha, Fury birini öldürdü. Tamam onlar ya, onların ekibi beyler. Bir trolleyelim bir dakika. Tamam evi alalım da. O eve çok kişi gelecek beyler.
Aynen abi.
Taşın arkasında.
Ne yapıyorsun?
Şurada biri var taşın arkasında. 20 kişi var abi, bu alana çok gençler. Bu eve gelmem lazım benim, bir saniye. Lan vurdular, koş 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 koş, vuruyorlar, koşun. Lan. İyi iyi, ölmedi ölmedi, tamam ölmedi. Öldü mü? Ölmedi. Daha ölmedi. Tamam ölmediler ölmediler ölmediler, sakin. Brişano gitti.
Oğlum onlar ya.
Lan öldüler, lan öldüler galiba. Yo. Neyse gelin yardıma gidelim. Gel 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 gel. Ama kim bilmiyoruz ki hangisini öldüreceğiz.
Bak sis atmışlar sola. Arka temiz mi gençler arka? Arkada abi 2-3 kişi vardı. Onlara ne oldu? Yatıyor mu onlar?
Ne bileyim abi.
Beyler vurdular galiba onları ya.
Abi bırakın vursunlar.
Bak. Bak şu evin orada da kime vuracağız? Sıkmayın şimdilik, bekle. Kimseye sıkmayın, bekle. Daha yaşayanlar var, bekle. Lan o kadar bekledik. Abi gene bombaya düştü. Bayıldı. Kime sıkacağız bilmiyorum ki. Yok, bu oyundan sonra UC kodunuzu vereceğim gençler. Tamam, inşallah yaşıyorlardır. Tamam, yaşıyor yaşıyor. Yaşıyor da. Ölmemiş. Fatih'e kasıyor biliyorsunuz, durumu kritik. Veririz veririz. Biz zaten rank kasmıyoruz gençler, önemli değil. Gençler sadece ben isteyeceğim. Sizin Royal Pass'ınız var, sadece benim yok. Siz benimle dalga geçiyorsunuz, tamam. Biz girersek Ersinler bize sıkar gençler. Tamam, bittiler mi? Tamam, bittilerse tamam. Ben silah falan bırakıyorum. Tamam, bittilerse bitti mi? 4'e 4 müyüz?
Vurmuyorlar abi. Aynen orada biri.
Geliyor lan.
Tamam, vursun vursun vursun, önemli değil, vursun. Evet, Royal Pass'ımızı aldık gençler. Biraz sonra <laughs> Royal Pass'ını size göndereceğim. <laughs> Çok güzel bir Royal Pass verdi Ersin abi size. Olsun, en azından hem ikinci olduk hem leş verdik. Royal Pass'ımızı aldık arkadaşlar. Biraz sonra Royal Pass kodunu <laughs> size göndereceğim. Hadi beyler, size bir UC kodu veriyorum. Ersin vermedi ama ErSaN veriyor gençler. Hadi bakalım. Yo yo, yayındaysa bilerek öldürmek zorunda abi. Adam biliyorsunuz gençler. Sıkıntı. Adam için sıkıntı. Her an ban yiyebilir. Geçen hafta bir haftaydı ama bir daha ban yerse herhalde bir yıl, 2 yıl veya 3 yıl, 10 yıl da yiyebilir. Tamam. İyi oldu, iyi oldu. Bırakın birinci olsun abi adam. Tamam beyler, yeni kodu, yeni 60 UC kodunu yapıştırdım abi. Ekrana veriyorum. Verdim gençler. Yeni 60 UC kodu kullanmadığıma dair bakın göstereyim size. Bakın abi aynı kod. Okeyliyorum. Bak geldi buraya. Çarpıya bastım, kullanmadım arkadaşlar. Sonra demeyin abi kullanmış kodu veriyorsun falan. Hadi bakalım kim alırsa hayırlı uğurlu olsun. Çınar Altaş aldım diyor. Lan bismillah, daha nasıl aldın? Daha yeni yapıştırdım Çınar. Lan ben kopyala yapıştır desem bu kadar hızlı yapamam. Pazar günü herkes Royal Pass'a çekilişine katılsın. Facebook'ta, TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'daki son gönderiye 3 tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bütün çekilişlere katılabilirsiniz. Her yorumda farklı farklı 3 arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Şart mart yok. Tek şartımız bizi takip edin. Çekilişlere katılın. Her zaman bu şekilde eğlenceli canlı yayınlar yapıyoruz. Her zaman bu turnuva kuruyoruz abi. Hepinizi seviyorum.
Benim arkadaşım yok abi, ne yapayım? Bir sigara da senin için yakıyorum. Çikolata Umut. Abi 3 tane arkadaş bulun, hemen etiketleyin yani. Ondan ben bulayım. Çikolata Umut. O arkadaşından ben bulayım. Çikolata Umut. Arkadaş olmayan 2-3 kişi eklesin. Yavaş yavaş düzene oturtacağız. Yavaş yavaş vlog kanalını açacağız. Avrupa'yı gezeceğiz beraber. Troller, her şey olacak inşallah. Her şey zamanla olacak. Hepinizi seviyorum. Yarın açarsak açtık, açmazsak pazar günü 12'de herkes burada abi. Herkes arkadaşına haber versin. Herkes paylaşsın. Tera Ahmet hoş geldin. Güle güle. Hadi beyler görüşürüz. Hepinizi seviyorum.